Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizi ben yıllardır videosuz bıraktım. Çok üzgünüm. Neyse, bir gün sizlerle beraber alışverişe gittik. Ben sadece bu kadar bir şey aldım. Şimdi telefon tutacağım yok. O yüzden şuna koyacağım sanırım. Ay, nasıl yapacağım? Bir dakika, ben niye telefonu tutuyorum? Aa, orada hemen gidip alayım. Kurtuldum. Şimdi makas yanımda, çok mutluyum. Makas yanımda için şu an. Niye bunu şöyle çıkarttım? Doğru. Orada acayip yorgunum, çok yorgunum. Çok yoruldum. Sanki üstümde 5 saat, 10 saat filan bir boğayı taşıdım sanki. Hatta büyük. Ay. Ay ay ay, ne biçim çıkmıyor bu ya? Artık ay çık artık senden de. Ay. Yeter artık. Nasıl çıkacaksın? Ay bir türlü kurt. Git benden. Git. Ah. Yeter artık. Neyse ben en iyisi şuralarımı açayım. Bana da çıkartayım da bunlar da çıkar. Nasıl açacağım? Açılmıyor ki bu şimdi. Ay, arkadaşlar açılmıyor, ne biçim bir şey. Video çekiyorum.
Hemen kullanıyor ya.
Video çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hala açamıyorum.
Ablası geldi Begüm'ün.
Ablacığım gider misin?
Hayır hayır sen. Bandın çok güzelmiş.
Ablacığım gider misin? Ben tek başıma video çekeceğim. <laughs> Açılmıyor.
Ay. Ay ne biçim sağlık. Şimdi bunu açacağım. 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 Muyo ne biçim bantsın sen de. Ne biçim? Ay sinirimden. Ah. Şeffaf. Şeffaf. Çıkıyor. Çıkıyor. Şu anda bayram editleyeceğim yani bu çıkarsa. Bir dakika. Şimdi şunu şöyle yapacağım. Birisinin yardımına ihtiyacım. Ne biçim açılmışsın sen de yani. Begüm krize girdi. Neyse ben açayım. Begüm bunu niye bir yere götürmüyorsun? Ah. Hadi. Daha çok ben makas keserken şöyle mi kullanıyorum? Ah. Yeter artık, gıcık oldu. Hemen al. Çok mutlu bir son.
Ay yeter artık. Yani bant sen de ne biçim sabitlendin? Ablacığım yardım eder misin? Bir türlü bantı açamadım.
Tamam. Şuradan kameraya göstererek açalım.
Abla vallahi çok zor açılıyor.
Peki.
Makas.
Sen neden bant aldın? Bir de o bir tane A101'de şeffaf bantlar da vardı böyle güzel.
Hayır bu daha güzel.
Evet, bir dakika. Açacağım bir gün. Bekle. Azıcık sabırlı.
Neyse ben de size dans yapayım kameraya bant. Dur. Sen çıkar mısın? Dım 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 dım.
Begüm, bu bantı hiç kimse açamazsa sen artık bunu böyle kullanırsın yani.
Dım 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 dım.
Arkadaşlar bu bantı sakın evinize almayın yani. Keskin tırnaklarınız varsa alın sadece.
Surprise, surprise, surprise.
Açılmayı buldum sonunda.
Just little side, little side,
Begüm neyce dil konuşuyorsun?
Kendim uydurduğum bir değil.
Latte çikolata dili bu.
This surprise, bir surprise.
Çok kaba bir dil ya.
Kaba mı?
Evet.
Kaba olamaz.
Olur.
Ben senin en sevdiğin minişinim.
Evet.
En sevdiğim minişinin diline nasıl öyle? O video bakayım. Oha yani. Aç. Oh. <laughs> Açacağım demiştin. Bana laf sıkacağına açmalıydın. Aç. Aç. O sarıymış.
Begüm bu bandı hayatta hiç kimse açamaz yani.
Oha sarı. Bir dakika.
Orada açtırsaydım bari.
Sarı. Sarı sarı sarı.
Ben bunu babaya götüreyim. Babam yapmalı.
O. Tamam. Dur ben sana. Nina Morfe. Nina Morfe. A A A Morfe. Nina Morfe. A A A Morfe. Dina Morfe. A A A Morfe. Dina Morfe.
Ay Begüm bu bant mükemmel.
This so dan. Babam açmayı başarmış.
Begüm videon acayip uzun oldu. Bir de çok saçma video oldu.
Neyse. Görüşürüz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, merak etmeyi unutmayın.
Katmayı unutmayın. Görüşürüz.